Tamirde Volta VT1 anakartı. Sadece kartı gönderdiler. Scooter açılmıyormuş. Bataryası sağlam dediler. Şu anda bizim test bataryamız. Bataryanı bağladık. Ekranını bağladık buraya. Gerçekten anakart sıkıntılı. Şimdi arıza tespitini yapacağız. Çalışacak mı yok mu? Onu göreceğiz. Tamam arkadaşlar. İnşallah tamir işlemi bitti. Artık kontrol etsek de olur. Modunu değiştiriyoruz. Kapatıyoruz. Sıkıntı yok. Gayet de iyi. İnşallah. Sahibine şimdiden hayırlı olsun. Sizde de varsa böyle sıkıntılar, arızalar tamir edilecek. Videonun açıklama kısmında iletişim numaralarımızı bırakıyorum. Türkiye'nin her yerinden MNG Kargo üzerinden çalışıyoruz. Her yerinden gönderebilirsiniz.